Merhabalar herkese. Şimdi size bir iki ürünümü tanıtmak istiyorum. Benim çok çok beğendiğim ürünlerimden biridir bu. Birkaç markayla çalışıyorum biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an yüzümde hiçbir şey yok. Özellikle bir şey sürmedim. Ve ne kadar da cildimi korusam ben de maalesef yazları lekeleniyorum. Ama çok çok beğendiğim, çok güzel kapatan bir ürünü size tanıtmak istiyorum. Önce My Lamination ile bu peeling çok ince bir peelingdir. Evde kullanım için çok uygun bir peelingdir. Çok güzel bir peeling yaptım yüzüme. Şimdi bir güneş koruyucu kremimi sürüyorum. Bu mesela harika bir krem. Play Skin'in kremi. İçinde bildiğiniz highlighter var. Yani o kadar güzel cildimi parlatıyor ki inanamayacaksınız. Hem de cildi koruyor güneşten. Şöyle bir süreyim. Bütün gün boyunca cildim böyle ışıl ışıl yapıyor. Asla yağlı gibi değil. Güzel böyle bir canlandırıyor yüzümü. Tabii bunu önceden sürüyorum. Ondan sonra kapatıcımı sürüyorum üstüne. Şöyle bir sürdüm. Bu tek başına da kullanabilirsiniz bunu. 50 faktör koruması vardır. Dediğim gibi içinde böyle highlighter bir efekti vardır. Şimdi bu BB'mi sürüyorum. Bu da yine Play Skin'in BB'si. Bu sürdüğünüzde rengi size bir değişik gelebilir ama 1-2 dakika içinde vücut ısısıyla birlikte sizin cildinizin renk tonunu alıyor. Bunu bir sürüyorum ben sabahları. Daha ince de sürebilirsiniz, daha kalın da sürebilirsiniz. Direkt göz altına da uygulanıyor. Ekstradan göz altına ihtiyacınız yok bunu sürdüğünüzde. Böyle ben daha çok daha ince sürüyorum her zaman. Ama gece bir yere gideceğim zaman daha yoğun makyajlı olmak istediğimde tabii ki daha kalın sürebiliyorum. Böyle incecik bir kıvamı vardır. Ve çok güzel bir ışıltı veriyor. Canlı gösteriyor yüzümü. Nemlidir. Nem verir. Asla böyle kuru cildimi kurutup gözlerimin arasına böyle kırışıklıkların arasına falan giren bir ürün değildir bu. Şöyle bir bakalım. Şimdi birazdan bu renk benim vücut ısımla birlikte yüzümde renk eşitlenecek ve kendi rengimi alacak. Bu şekilde sürdüm zaten. Şu kaşlarımı da bir tarayayım. Kaşlarım biliyorsunuz My Lamination'dan çok uzuyor.
Devamlı taramak zorundayım. Devamlı kesmek zorundayım. Şu an yüzümde hiçbir allık yok. Hiçbir bir şey yok. Böyle eşitlendi yüzüm. Birazdan ufak bir allığımı sürdüm mü yetiyor gördüğünüz gibi. Çok rahat kullanıyorum. Sabahları bunu sürüyorum. Böyle yüzüm ışıl ışıl, hem nemli, kuru kuru durmuyor. Kuru ciltlere zaten çok çok iyi geliyor. Yağlı ciltlerde de mesela o zaman altına bunun direkt bir böyle ben kremle birlikte sürdüm. Kremsiz direkt bunun nemi çünkü yeter yağlı ciltlere. Benim cildim biraz kuru olduğu için ikisini bir kullanıyorum. Bakın bu işte highlighterlı olan krem dedim ya size. Ne kadar güzel parlatıyor. Böyle çok güzel nem veriyor cildinize. Ben çok çok seviyorum bunları. Yani bunu bir sürüyorum, hemen yüzüme bir canlılık geliyor. Bir de bu My Lamination'ın peeling'i. My Lamination'ın nude kremi var. Onun da videosunu size yarın çekeceğim. Daha sonra çekip atacağım. Bundan da çok memnunum. Bunun BB'si daha incedir. Çok incedir. Böyle yaz aylarında da çok çok rahat kullandığım bir BB kremdi o. Çok daha hafiftir. Bu birazcık daha, bunu daha kalın da sürebiliyorsunuz. Ve daha fazla da durabiliyor. O şekilde böyle bunu size tanıtmak istedim. Görüşmek üzere.